Goldmaster çay makinesi tek seferde daha fazla çay demleme imkanı sunuyor. Paslanmaz çelikten oluşan 2 litrelik alt gövdesi ve 1,4 litrelik demlik kapasitesi ile tek seferde 25-30 bardak çay içme imkanı sunuyor. Kalabalık misafir gruplarını ağırlarken defalarca çay demlemenize geniş demlik ve gövde kapasitesiyle gerek kalmaz. Üstelik geniş aileler için de ideal bir üründür. 2200 Watt performansıyla suyunuz hemen kaynar, çayınız dakikalar içerisinde demlenmiş olur. Güçlü kaynatma ve tasarruflu sıcak tutma moduna sahiptir. Kaynama bittikten sonra otomatik sıcak tutma moduna geçerek her bardakta sıcak çay keyfi yaşatır. Ergonomik tutma sapı en iyi kavrama için tasarlanmıştır. Tutma saplarındaki diğer tasarımsal detaysa demliğin her pozisyonda rahatlıkla kaynama tuşuna basabilmenizdir. 360 derece dönmeyi sağlayan enerji iletim tabanı ise sağ sol el kullanımına uygundur. Geniş hacimli demlik filtresi paslanmaz çelik olup kolaylıkla elde temizlenebilir. Bulaşık makinesinde de yıkanabilir. Damlatma yapmayan ağız tasarımıyla çay doldururken örtülerinize, masanıza ya da halınıza çay damlamaz. Goldmaster çay makinesi damlama sorununu ortadan kaldırıp misafirleriniz için özenle hazırladığınız sofralarınızdaki beyaz örtünüzün gün sonunda çay lekesi olmasını da önüne geçiyor. Yalnızca kettle olarak da kullanabileceğiniz Goldmaster çay makinesi demlik ve gövde için tasarlanmış ortak kapağa sahiptir. El yakmayan kapağıyla güvenli kullanım sağlar. Fazla kablo görünümünden siz de hoşlanmıyorsanız kablo uzunluğunu kendinize göre ayarladıktan sonra fazlalığı alt tabana sararak gizleyebilirsiniz. 80 santim kablo boyuyla ise çay makinenizi prizin önüne koymanıza gerek kalmaz. Sahip olduğu kaydırmaz ayak yapısı ise enerji iletim tabanının çay makinesini koyarken kaymasını engeller. Gösterge led ışıkları kaynatma ve sıcak tutma modları hakkında bilgi verir. Çay makinenizi uzun süre kaynama modunda mı unuttunuz? Sorun değil. Susuz çalışma koruması devreye girerek sizi ve cihazınızı korumaya alır. Goldmaster çay makinesi ile kahvaltılarınız daha keyifli, çay saatleriniz daha uzun olacak.